Arkadaşlar.
Merhaba. Bugün
Şimdi size küçük hayvanlar ve kıyafetler tanıtacağız.
arkadaşlar biz on altı yirmi demiştik. Yani bu iki kız. Ama küçük bir gecikme oldu arkadaşlar.
Evet. Biz video çektik sanıyorduk ve videoyu yayınlayamamışız maalesef.
Ee,
Biz de çok üzüldük ve tekrar çekmeye karar verdik.
ve bu üç partlık olacak. Çünkü bakar mısınız kutuya? Hepsini göstermemiz bir videoda mümkün değil.
Evet, bu bir kıyafet, bu bir.
Ha, o sürpriz en son gösterilecek.
Tamam.
Bakın, hatta bu video sanırım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş parttan oluşacak. on beş video, her buluştuğumuzda bu videolardan bir tane ve ikimizin bir videosunu çekeceğiz.
Evet. Şimdi bakın ben çok tatlı hayvanlı bir tuval buldum.
Bunu sadece buraya kıyafetleri göster. Bu, bugün kıyafetleri tanıtıyoruz. Şöyle çok güzel bir öğretmen elbisesi.
Böyle çok güzel kalpli bir elbise.
Elbise, tişört.
Ay, tişört.
Böyle çok güzel gri, simli bir tişört.
Kelebekli bir elbise.
Ve sürpriz olan ceketimiz. Kot ceketimiz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar değildi tabii ki de. Yiyecek de gösteriyoruz. Kıyafetleri ve yiyecekleri.
Bakın burada kakaolu bir dondurma var.
Burada bir sandviç.
Kakaolu bir cupcake.
Bir döner.
Evet. Yeşil elmalı bir cupcake.
Bir pizza.
Yaban mersinli bir cupcake.
Yaban mersinli bir dondurma.
Burada böyle bir pizza.
Pizza. Ve videomuz burada sona erdi.
Bitti.
Görüşürüz.
İkinci partta bye bye.
Ve arkadaşlar bugün normal bir video da atacağız. Ve arkadaşlar bu Sare olacak. Oynattığımız videolarda bu da ben olacağım. Kıyafetlerimiz değişik olabilir ama Barbie bebeklerimiz aynı olacak. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.